Rivayetlerde Hazreti Hızır'ın ayağını bastığı yerlerin yeşerdiğinden bahsediliyor. Bu mecazi bir ifade midir? Günümüzde de Hızıriyet makamını temsil edenler var mıdır? İ'lâ-yı kelimetullah adına hizmet edilen yerlerde bu türlü insanların himmetleri beklenebilir mi? Bu konuda aldanmamak için hangi hususlar göz önünde bulundurulmalıdır?
Bu eskiden beri söylene gelen şeydir. Ve Kur'an-ı Kerim'de, sünnet-i sayede şahit olmadığım gibi eski ahitte de rastlamadım ben öyle. Yani Hızır'ın ayağını bastığı yerin yeşermesi, çok edebiyatımızda da seccadesini serdiği yerlerin yeşermesi, iz bırakması geçtiği yerlerde deme mevzu, aslında ona ait o farklılığın ifade edilmesi, hayat nefketmesi, bir dirilişin bir yönüyle belli bir buutta temsilcisi olması, esrar-ı rububiyete dair bazı şeyleri temsil etmesi gibi, hakikatlardan kinaye, kinaye olunca Hazreti Pir'in dediği gibi burada hilaf-ı vaki gibi görünür ama yalan diyemezsiniz. Çünkü o başka bir manaya hamlediliyor o. Mevzu farklı orada. Bu açıdan diriliş temsilcilerine, yani Hazreti Hızır'ın yörüngesinde seyahat yapıyor nazarıyla bakılabilir bunlara. Hatta ehlullah arasında bazen aynı yörüngede tam onu temsilen seyahat yapan insanlar bazen Hızır şeklinde de görülürmüş. Bazıları Hızır makamında olduğundan dolayı ona Hızır nazarıyla da bakılırmış. Beşinci boyutta olduğu gibi yani. Hızır denebilirmiş onlara. Bu yörüngede işte o aleme dair şeyler, yani o misali levhalarda her şey çok şeffaf olduğundan dolayı aynen o zatın ruh ve manasını, o zatın ufkuna ait hakaiki temsil eden insanlar bir yönüyle öyle görünebiliyorlar. Ama yani siz diyelim ki işte falan, yani Hazreti Pir'i öyle görüyorsunuz, makamı Hızır'ı temsil ediyor görüyorsunuz. Belli ki o Hızır değil. Fakat makamı Hızır'da, yani Hızır'ın yörüngesi demek önemli. Büyük bir zatın mütalası var.
Bazı kimseler Hazreti Mesih'in yörüngesinde bunlar seyahatlerini tamamladıklarından dolayı orada görünmelerinden öyle iddia edilmiş olabilirler. Gerçi bazılarının o mevzuda iddiaları olmuştur. O yalandır, o mübalağadır, o iddiadır, ayrı bir mesele de. Bazen olmayacak insanlar hakkında öyle düşünmüş olabilirler. Bu bir şeydir, görme galatıdır yani. O başkadır esas, bir yönüyle belki gölgesi yani onun üzerinde. Gölgeyi asılla iltibas ediyorlar onlar. Bazıları mihdilik hani değişik fasıllarda bir hakikati temsil eden şey oluyor. Şimdi Hazreti Mehdi'nin yörüngesinde seyahat yapan birisi o yörüngede bir yönüyle onun vazifesini yapıyor. Belki onun tam fonksiyonunu eda etmesine zemin hazırlıyor. Tam öyle bilinip öyle görülebilir yani. Burada da yine bir görme galatı olabilir. Bir iltibas olabilir burada. Bazıları o mevzuda iddiada bulunabilirler. Fakat bazıları da böyle bir galatı histen dolayı, görme yanlışlığından veya değerlendirme yanlışlığından dolayı o işe girebilirler. Önemli olan haklarında söylenen o şeyler, Hazreti Pir'in de dediği gibi yani o kim ben kim falan diyecek. Yani haklarında söylenen insanların o meseleye sahip çıkmamaları önemlidir. Onu çok büyük bir paye, çok büyük bir mansıp görmeleri mevzudur. Önemli bir husus. Bu meselenin o hakikat adına izahı yani hak dostlarının o mevzudaki mütalaları. Aynı yörüngede seyahat yapmadan dolayı bir iltibasa insanların girmeleri, bazıları da kasten o işi yapmaları. Kasten yapanlar dalalete düşüyorlar. İltibasa giren insanlar hata ediyorlar. Fakat şeriattaki muhkemata uyarak o mevzuda o zat bellidir yani. Hz. Musa bellidir, Hz. İsa bellidir. Bir insan Hz. Davud'un Füsusul Hikem'de ifade edildiği gibi yörüngesinde seyahat ederken Hz. Davud görünebilir. Birisi Hz. Süleyman'ın yörüngesinde seyahat yaparken Hz. Süleyman gibi görünebilir bunlar. Yani bilmelisin ki Hz. Davud bilmem kaç bin sene evvel yaşamış gitmiş. Hz. Süleyman kaç bin sene evvel yaşamış gitmiş. Hz. Musa kaç bin sene evvel yaşamış gitmiş. Falanın Musa olması mümkün değil. Şimdi bu şeriatın muhkematıyla meseleyi test etme demektir. Dolayısıyla o türlü iltibaslardan sıyrılırsın yani görsen bile diyeceksin ki ben galiba halüsinasyon <laughs> görüyorum. Veyahut da işte bu yörünge birliğinden dolayı ben onu ona karıştırıyorum yani. Herhalde onun gölgesi, onun silüeti falan üzerine aksediyor falan deme gibi. Yani şer'i düşünmenin, bunun böyle dindarane düşünmenin gereği budur. Böyle yapmak lazım.
Şimdi böyle yapmayıp da belki o türlü şeyleri, hani nerede o şey diyor Hazreti Pir, yani biraz evvel de bahsettim. Sen kendini recülü facir bilmelisin. Mazhar değil, memer kabul etmelisin. Dine hizmet etme gibi Allah'ın o nimetlerini inkar etmiyor. Allah hamdolsun, Allah hizmet ettirdi. Bu kadar şeyi çekmekle ama Cenab-ı Hak şunları yaptırdı diyor. Onlar başka mesele. Niyami ilahi tahdisi nimet nevinden dillendirmek, o da bir vazifedir. Bunu da yine mektubatta ifade ediyor malum. Ancak ayrı bir şey var yani. Öteden beri kendisi de bu lahikalarda ifade ediyor bunu. Yani kitaplara bile, ana kitaplara, mektubata da giriyor, lemalara da giriyor bu mesele. Talebelerin o mevzuda hüsnü zanları. Kaç defa diyor hatırlarını kırdım ben. Ama yani bütün bütün de böyle onları kaçırmamak için o bir kısım ihsanatı ilahi falan, yani onları görmezden de gelmedim. Yani ebcetle şuşuna bakıyor, cifirce şuşuna bakıyor, Hazreti Ali şöyle diyor, Şah-ı Geylani böyle diyor. Bunlar diyor yani onları kaçırmamak için. Fakat asıl mesele zannediyorum, o türlü büyük insanlar hakkında arz ettiğim çerçevede böyle hüsnü zannımızı ifade ederken ölçüyü kaçırmamak lazım. Temkinli olmak lazım. Bunda iki şey var. Bir, o öyle değilse esas vebale girmiş oluruz. Ne olur yani insanları böyle hizmetlerinden dolayı onun yine talebelerine dediği gibi hani falan ben onu sizin dediğiniz gibi böyle o makamda görmüyorum. Ama hakkaliyle o yani tezahür etse, benim yanıma gelse ben yine ona saygı duyacağım. Çünkü dini mübin İslam'a hizmet ediyor. Neden yani dini mübin İslam'a hizmet etmesi cihetiyle bir kardeş gibi, azıcık yaşı büyükse bir abi gibi, o mevzuda böyle ilk defa bir rehberlik yapmış bir rehber gibi, bir terbiyeci gibi. Ona bu ölçüde, ölçülü olarak saygılı kalmakla yetinmiyoruz da böyle hislerimizin şeyinde, güdümünde böyle mübalağalı payeler ithaf etmek suretiyle onu büyük göstermeye çalışıyoruz. Bu mübalağa oluyor. Doğru olmuyor. Meselenin bir yanı bu. Doğru değil bu. Allah da hoşlanmaz öyle şeyden. Varsa öyle bir hüsnü zannınız, onu içinde tutarsınız o büyük insanlar için. Yani Gazali'ye bir şey diyebilirsiniz. Feriddin Attar'a bir şey diyebilirsiniz. Necmeddin Kübra'ya bir şey diyebilirsiniz. Siz sizin sübjektif düşünceniz, mülahazanız bunu tartsanız kaç dirhem gelir Allah bilir onu. Meselenin bir yanı bu. Bir diğer yanı da şudur. Böyle mübalağalara girdiğiniz zaman bazı arkadaşlarınız veya başınızda bulunan üstadlarınız hakkında o türlü bağla pervazane iddialara girdiğiniz zaman onlar hakkında suizanlı, hüsnü zannı yıkarsınız. Onlara karşı düşman cepheler oluşturursunuz.
Onlar şöyle, bunlar böyle. Karşı tarafa dersiniz ki, pekala falanın yerine neresi yani? O nerede duruyor? Hangi basamakta duruyor? Onun hiç kıymet harbiyesi yok mu? Bu açıdan bu da ayrı bir ihanettir davaya. Temkinli olmak lazım. Dikkatli olmak lazım. Allah'a hamdolsun biz hepimiz sıradan insanlarız. Sıradan insanlarız biz. Yani niye buna razı olmuyoruz? Yok faikiyetimiz. Değiliz kimsenin temsilcisi. Kimsenin muakkibi. Uydusuyuz herkesin. Kıtmiriz o kapıda. Başımız ayaklarının altında kaldırım taşı. Şimdi bu genel mülazamız. Üzerinde ısrarla durulması gerekli olan şey. Bu açıdan da Abdullah Hoca için hüsnü zan besleyebilirsiniz. Harun Reşit Hoca için hüsnü zan besleyebilirsiniz. Fakat zannediyorum onlar hakkında böyle bala pervazan iddialara girdiğiniz zaman hissiyatım içinde hissiyatlarını dinlendirme sadedinde diyorum ki zannediyorum şöyle derler Kitmir'in dediği gibi. Eğer bu türlü normal bir insan üstünde bir kısım makamlar isnat ederek, bir kısım payeler vererek bağlılığı ona bağlıyorlarsa öbür dünyada iki elim yakalarında kalsın genel hissiyata. Hakkımı isterim onlardan. Allah onları ıslah etsin veya cezalarını versin. Hakkım haram olsun onlara. Genel hissiyata tercüman oluyorum burada. Bütün arkadaşların hissiyatına. Buna itiraz eden var mı? Hissiyatınıza tercüman oluyorum. Uçabilirsiniz yani. Şah-ı Geylani ile at başı gidebilirsiniz. Fakat sıradan insan olduğunuzu unutmamanız lazım. Olduğumuzu unutmamamız lazım. Ve onun üstünde bize bir tüy ölçüsünde bak kanadına şu tüy de takılmıştı. Peygamberane bir tüy takılmıştı. Tek bir tüy. Estağfirullah. Estağfirullah. Allah'ın inayeti olmazsa ben kendimi dalalet içinde görüyorum. Evet. Ne o yörüngede seyahat etme şeyinde iltibaslara girerek mübalağalı ifadelerle alkışlayalım, takdir edelim birer. Ne de hüsnü zannın ifadesi olarak onları hüsnü zan beslediğimiz kimseleri aşırı büyüterek bir taraftan yalanlara girelim, diğer taraftan da onlar için bir düşman, cephe oluşturalım. Buna hakkımız yoktur. Davaya ihanet etmiş oluruz. Küstürürüz çoklarını. Oysa ki bizim önemli vazifelerimizden birisi de ehli imanla beraber olma. Onların güç ve kuvvetlerini yanımıza alma. Onların yanında yerimizi alma. Kim olursa olsun dine hizmet eden insanların bir yönüyle onları metbu saymak ve onlara tabiiyetle yetinmek, bu da Hazreti Pir'e ait yine bir ifadedir bence.
Bunların böyle kavranılması dinimiz, diyanetimiz adına çok önemlidir. Bugün böyle olduğu gibi yarın da böyle olmalıdır. Bir asır sonra da böyle olmalıdır. Dünyanın ömrü varsa iki asır sonra da böyle olmalıdır. Biz sıradan insanlarız. Sıradan. Ben bir kıtmir mülahazası size arz edeyim. Ben öyle Cenab-ı Hakk'a yakın olacak kadar ibadet yapmış bir insan değilim. Fakat bazen samimi ellerimi açıp dua ediyorum. Diyorum ki Allah'ım beni hakkımda böyle farklı mülahazalara sevk edecek. Mesela uçayım göklerde. Vallahi istemiyorum. Vallahi billahi. Allah'ım kurban olayım. Bak sen ille de birine velayet verirken bunu itiraz etmek sana karşı saygısızlıksa ben bağışla beni. Ben hiç istemiyorum onu. Kime verirsen ver. İstemiyorum onu. Tezahürler insanı çıldırtabilir. Bence olduğumuz hale rıza göstermek lazım. Allah'a hamdolsun. Bizler boynu tasmalı, ayağı prangalı, sıradan insanlarız. Allah'ın fazlı olmazsa, rahmeti olmazsa, cennet ümidi de olmayan sıradan insanlarız. Selam.
Adanmış ruhlar için tehlike arz eden alan ihlalleri nelerdir? Hizmet erlerinin en büyük sermayeleri sayılan güven kredisini koruma mevzuunda mutlaka dikkat etmeleri gereken hususlar hangileridir?
Bizim kuvvetimiz, en güçlü yanımız kuvvetsizliğimizde, güçsüzlüğümüzde, aczımızda, fakrımızda. Aciz fakirden dolayı düşüncede yoğunlaşmamızda, yani biraz da aklı, mantığı imale etmemizde. Siz koskocaman böyle dağlar cesametinde, yani dağlar var ya, emvacın üzerinize geldiği bir dönemde, o zaman kuvvetle karşı konacak gibi değil bunlar. Acaba bu problemleri nasıl çözeriz? Yani tefekkürü sadece ayatı tekviniyeyi tefekkür etme, ayatı teşriiyeyi tefekkür etme şeklinde anlamamak lazım. Onu aklın imali şeklinde de anlamak lazım. Öyle anlamak lazım onu. Alternatif çözümler üretmek lazım. O bir yönüyle kaba kuvvetin karşısında bizim gibi insanların, kaba kuvvete başvurmayanların, elinde kaba kuvvet olmayan insanların sığınacağı çok önemli bir sığınaktır. Evet, bu açıdan da yani aczımızı, fakrımızı nazar itibarı alarak, şefkatle insanlar üzerine eğilerek, tefekkür sistemini harekete geçirerek, düşünerek problemlere, insanlığın problemlerine, kendi problemlerimize, vazifemizi yaparken karşımıza çıkan problemlere akli, mantıki çözümler bulma.
Ve onları akıl yoluyla çözmeye çalışma. Yani bizim şeyimiz bu, yöntemimiz bu. Süleyman Aleyhisselam durumunda olmadığımız gibi Kanuni Süleyman durumunda da değiliz, Richard durumunda da değiliz, Philip durumunda da değiliz, Frederick durumunda da değiliz biz. Evet, bizim durumumuz budur. Ve böyle olmayı böyle bin can ile kabullenmek, sindirmek, yolumuz bu, yöntemimiz bu demek bizim için çok önemlidir. Aynı zamanda bu duygumuzu, bu düşüncemizi hani sesli düşünüyor diye bir şey var, bir laf var. Bu son senelerde çok kullanılan bir şey. Aynı zamanda bu mülahazamızı bence sesli düşünerek her zaman ortaya koymak lazım. Yani hayatını vehme bina etmiş böyle paranoyalar içinde yaşayan insanların o vehimlerine, paranoyalarına meydan vermeyecek şekilde onların endişe duydukları alanlara girmeyeceğimiz mevzuunda sürekli böyle her konuşmamızda, üslubumuzda her kelimeyle, konuştuğumuz her sözün müstetbaatıyla, yani cümle arasında, paragraf arasında sürekli bunları mırıldanmamız lazım. Bunları dinlendirmemiz lazım. Yani bu hususu ifade etmek için yeni bir söylem geliştirerek hep öyle düşünmemiz, öyle konuşmamız, öyle oturup kalkmamız lazım. Hiç kimsenin kendi dünyaları adına alan ihlal edip üzerimize gelmesine meydan vermeyecek şekilde başta temelde biz alanımızı, o aynı zamanda efendim yürüdüğümüz o yolu, o çizgiyi belirtmemiz onlara karşı. Dünyalarıyla bizim alakamız yok. Hatta pek çoğumuz itibariyle bakın böyle iştir, sanayidir, yatırımdır, değişik teşebbüslerdir. Esas Kur'an'a gönül vermiş insanların bu hususla da alakası yoktur. Yani irşad erlerinin, adanmış ruhların, eğitime, öğretime gönül vermiş insanların, acaba bunların da maddi bir mülahazası mı var? Bir kazanma peşindeler mi? Zengin olmak mı istiyorlar? Zenginlikte de dünyayı bizimle paylaşmak mı istiyorlar? Öyle davranmalılar ki o mevzuda bile karşı tarafta öyle bir endişe uyarmamalılar. Bu yapılmasın demek değildir. Bunu yapacak çok insan vardır, esnaf vardır, iş adamı vardır. Sizin gönüllerine girip onları yönlendireceğiniz insanlar vardır. Fakat adanmışların işi mezara giderken sırtlarındaki kefenin bile emanet olması meselesidir. Adanmış öbür tarafa giderken Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Ömer gibi arkada bir sürü borç bırakarak aynı zamanda vasiyet ederek bakın şununla benim borcumu ödeyin. Zübeyir bin Avvam gibi, Borcumu şununla ödeyin diyecek kadar o mevzuda müstahni davranması lazım ki hiç kimse endişe duymasın. Alana mı girmek istiyorlar bunlar? Hangi alana? Ticari alana, sınai alana, şu sektöre, bu sektöre veyahut idare alana, idare etme alanına girmek mi istiyorlar? Bunlara meydan vermemek lazım. Hele böyle davayı bir evrensel mülahazalar içinde ele alıyorsanız, küreselleşen bir dünyada her yerde bulunmayı çok önemli bir husus olarak görüyorsanız bence her yerde bunları seslendirmeniz ve katiyen başkalarının sizin hakkınızda endişeye düşmesine meydan vermemeniz lazım. Onun için mesleğimizde önde koşanlar için istigna çok önemlidir. İsteyen varsın zengin olsun, beni alakadar etmez. Ben bildiğim gibi yaşarım yani. Hayatımı dün nasıl götürüyordum, bugün de öyle götürürüm. Ve hakikaten vefat ettiğim zaman da acaba bir yerde birkaç kuruşu var mı bunun, onunla kefin alalım dedirtirim yani bir yönüyle. Bunun bir yanını Allah'a karşı benim öyle yaşamam esas olduğundan dolayıdır. Bir diğer taraftan da Hazreti Pir'in yaptığı gibi adeta hayatının hemen her faslında başkalarına hesap veriyor gibi yaşar. Bir tavuğum vardı, bir de yavrusu vardı. O bir yumurta veriyordu. Öbürü de Ramazan'da bir yumurta daha vermeye başladı. Sermayesini söylemek suretiyle Türk toplumu karşısında, idare karşısında şunda bunda göz olmadığını ortaya koyuyor. Şu sırtımdaki eski sakoyu bundan bilmem ne kadar zaman evvel şu kadar kuruşa almıştım. Şu ayaklarımdaki ayakkabıları şu kadar paraya almıştım. Şunu bilmem neye almıştım demek suretiyle maşeri vicdana hesap veriyor. Sürekli hesap veriyor. Bu çok önemli bir meseledir. Hiç kimse sizden endişe duymaması lazım. Acaba hakikaten döşeğin altına, yastığın altına bir şey koyuyor musunuz? Endişe duymaması lazım. Nereden oldu bunlar böyle şiştiler, kabardılar? Size burada istidradi bir şey söyleyeyim. Çok eski yıllarda gençliğime rağmen Allah aldatmadı o dönemde. Aldandığım dünya kadar şeytani yanlarım vardır. Fakat hep dedim ki Allah'ım benim ailemden kardeşlerim her zaman kiralık evde otursunlar. Ve onlara katiyen alemin zengin dediği şekilde bir imkan verme. Allah'ım bahtına düştüm verme. Çünkü şu olur yani, siz bir yerde duruyorsunuz, bir basamakta duruyorsunuz. Bir yerde az bir farklılık görülünce demek ki akıyor bir yere derler. Hafizan Allah. Ve sizin en büyük sermayeniz kredinizdir, itibarınızdır. Onu kaybedersiniz, dünyada her şeyi kaybedersiniz. Din adına, diyanet adına, kendi kültürümün değişik yerlerde alkışlanması adına değil öyle dünya. Allah 1000 defa canımı alsa seve seve veririm. 1000 defa yemin edebilirim bu mevzuda. Seve seve veririm.
Bu açıdan o alan meselesini çok iyi belirlemek lazım yani. Bizim alanımız nedir bizim alanımız? Adanmışların alanı. Nedir bu alanın ünvanı? Diyalog alanı. Nedir bu? İnsanların birbiriyle anlaşması için işte evrensel bir kısım meselelerin bütün insanlığa duyurulması alanıdır. Bu alanın dışında başka yerlere girdiğiniz zaman karşı taraftan mutlaka bir kısım endişeler uyarmış olursunuz. Paranoyaya saplanmış giden, öyle yaşayan insanları üzerinize saldırtmış olursunuz. Ve sonra o davayı yıkarsınız. Unutmayın, siz ne kadar samimi hizmet ederseniz ediniz, değişik yönleriniz itibariyle her zaman nabızlarınız başkalarının elinde. Nasıl atıyor? Dün nasıldı, bugün nasıl? 10 sene evvel nesi vardı, şimdi nesi var bunun? 10 sene evvel kirayla bir evde oturuyordu, 2 odalı bir evde oturuyordu. Şimdi bir villada oturuyorsa vay melun vay. Demek ki bir yerden sızdırıyorlar bunlar derler. Bunu da hizmetimiz adına dedirtmeye hakkımız yoktur. Bu işin selefleri hep öyle bir yerde, ben çok defa şahit oldum. Yağsız çorba içtiklerine şahit oldum. 10 sene, 20 sene yağsız çorba içen bu insanlar, tek çorba ile karınlarını doyuran bu insanlar, bir odada onu bir araya gelip yatan bu insanlar, onlardan bize emanet kalan, bu emanete öyle yaparsak ihanet etmiş oluruz. Bu açıdan o alan mevzu çok farklı ele almak lazım. Alan ihlalini de çok farklı ele almak lazım. O meseleye daha farklı bir zaviyeden bakmak lazım. Evet. İşte bu da fakrın ayrı bir yanı, aczın ayrı bir yanı. Evet. Da bu bizim en güçlü yanımız. Çünkü o zaman la havle ve la kuvvete illa billah diyor. O kenzi cenneti imdadımıza çağırıyoruz. Allah'ım bizi o la havle ve la kuvvete illa billah olan kenzül cennetle teyit buyur. Ve Müslümanlığı payimal etme. Dini mübin İslam'ı payimal etme. Ruhu revani Muhammed'i şehbalaşsın. Dört bir yanda namı celili ilahi duyulsun Allahu Ekberlerle.